Selam arkadaşlar, yine çok güzel bir oyuna karşınızdayım. Şimdi gümüş augment geldi. Üçlü güç istemedim. Hırsız çetesi alınabilir. Burada sonuçta gümüş augment'te. Ama dedim ki hacker'la bir board kurarım. Hacker yüreğini alayım dedim. iki hacker şampiyon daha koysam üç hacker. Belki dörde çıkarız. Z falan oynarız, bilmiyorum. Altın başlangıcı yapmıştık. Burada on gold faizine çıktık. Gördüğünüz gibi kaybettik. Problem yok. Devin geç açalım dedim. Devin geç çok oynamak istiyorum ama çok forcelanıyor şu an arkadaşlar. O yüzden bir türlü yapamadım Devin geç kompozisyonu. Yani bakalım, inşallah yaparım. Burada da yirmi gold faizine çıkamıyordum. Level alayım bari dedim. Büyü şorunu artır, aç, açayım. yirmi beş yetenek gücü kazansın. Yine mağlubiyet aldık. Şimdi bir Vi var burada. Daha deminki Kayle'ı sattım. Şuradaki Lux'u Lux'ı almak için. Artık ne diyorsanız ismine. Karosel'den de Sona'yı aldık. Hem de manalı Sona. Hem de yer altına geçebileceğim. Yeraltı bağımlısı olduk hakikaten. Sona'yı koydum. Zaten Lux tutuyordum büyü şor olsun diye. Zaten Sona da büyü şor. Şimdi dört mağlubiyet serisindeyiz. yetmiş bir cana düştük. Aslında tehlikeli bir noktadayız. Ekonomi tutuyoruz tabi. Tekrar Kayle'ı bulduğum gibi ben burada hem de Devin Geç'i de düşmeyeyim dedim. Zaten ekonomimizde bunu kaldırıyordu. Vi'ı da koydum. Kyle'ı da koydum. altı level'a çıktım. Devin Geç'ten de itemleri alıyorum. Devin Geç'i beş yapınca tabii çok güçlü arkadaşlar. Witch de o kadar güçlü değil. Şimdi burada hem Soraka hem LeBlanc geldi. LeBlanc hacker şampiyon biliyorsunuz. Zaten aslında Zoe veya işte L B carry forcelayabiliriz diye düşünmüştüm en başından beri. beş Devin Geç de yapabilsem aslında Zoe'yi aradım ama baktım, baktım ki diğer rakiplerim de gidiyor. Yani çok zordu burada yapmak. Gelen itemleri de görüyorsunuz. Şimdi Vi iki yıldıza gitti. Güzel. Ezreal da var aşağıda bir tane. O da güzel bir seçenek bizim için. Zaten burada Ezreal'ı ben artık Devin Geç'i düşerek dörde çıkarayım bari dedim ki çok geç açtık yer altını. Canımız da az. Hızlı dolduralım. Daha az düşük kaybetmek için de itemleri direkt yaptım. Blue buff'ı daha demin yapmıştım zaten. Görmüşsünüzdür. Ioni'yi yaptım bayağı. Dev katilini de gittim Sona'ya verdim. Şimdi bu itemleri vermesek çok fazla ağır yenileceğiz. En azından rakipten bir şeyler yıkmamız lazım yani. Gördüğünüz gibi burada iki şampiyonluğu yıkabildik. Üçüncü şampiyonu da inşallah yıkarız. Üçüncü şampiyonu da yıktık. Çok güzel bir mağlubiyet. Yani keşke her mağlubiyetimiz böyle olsa. Öyle söyleyeyim. Hatta dördü de yıktık. Rakip bize bir şampiyonla vurdu. İşte yer altını oynarken hep böyle oynamak istiyorum ama her zaman böyle olmuyor. <laughs> İşte öyle bir sıkıntı var. Şimdi ikinci augment geldi. Altın augment. Dedim ki ben burada arma gelebilir. Altın sonuçta bu. Daha deminki gümüştü. O yüzden rolleyeyim diye bir düşündüm. İkinci şans alasım vardı aslında burada. Mal kurtarma da olabilir. Rolledim ben arkadaşlar. Savaş büyücüsü oynamak istemiyorum. Elektro şarjı oynamak istemiyorum. Dedim ki en azından yüreği alayım. Belki altı oynarız ya da iki yürek koyarız. iki Bir arma daha buluruz, bir şey yaparız. Ya da işte altıya rahat çıkarız, bilmiyorum. Bakalım. Yürek armasını aldım. Direkt Vay'a verdim burada. E, yüreği şu an dörde çıkarmıyoruz gördüğünüz gibi. Şu an zaten tek planımız var. Yer altındaki birimleri hızlı ilerlemek. Ve dört yer altında da kaybettiğimizde dört birim veriyor bize. Zaten bizim gördüğünüz üzere kaybeden bir boardumuz var. altı mağlubiyet serisindeyiz. Geç açtık. Öyle bir sıkıntımız var. Baştaki dört mağlubiyet serisinden yer altından faydalanmadık dört mağlubiyet serisinden. Olsun, yapacak bir şey yok. Ee, gördüğünüz gibi yine itemlerimiz olmasa çok fazla vuracaktı rakip bize ama vuramadı Allah'tan. Ee, yani bir şeylerini yenebildik. Kanalda ilk defa izleyen arkadaşlar için böyle anlatımlı T F T videoları yapıyorum. Şayet videonun sonunda videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız çok sevinirim. Burayı kısaca geçiyorum. Devam ediyorum. Teşekkür ederim şimdiden de. Şimdi gelen teklifi gördünüz. Tabii ki de ilk teklifte kabul etmek istemedim. elli beş canımız var. Öyle bir sıkıntımız var. Belki ikinci teklifte zorunlu olarak kabul etmek zorunda kalabiliriz. Özellikle ben şu an aşağıda da Soraka ve e, Hacker, LeBlanc tutuyorum. İdareden de ne geleceğini şu ana kadar daha deneyim, bakmadım, kontrol etmedim. Bakalım. Karoselde de düşündüm abi ne alsam diye. Tahtama da bir bakmıştım. Ya burada hem dört altınlık hem de belki Zoe carry hala olabilir diye gittim dev kemerini aldım. Morello Monicon falan yapabiliriz atıyorum Zoe'ye. Ya da işte tank item olur. O kemeri de Zeki satmıştık. Yüreği dörde çıkardım burada. Lee'sini koydum level aldığım gibi. Gittim şey yaptım. O dev kemerinde Vay'a verdim arkadaşlar. Daha düşük kaybetmek için. Çünkü biliyorum şu an yani diğer rakiplerim burada güçlenecek. Sonuçta karosel dönüşü. Gördüğünüz gibi rakip Hacker Z oynuyor. Ee, yani bizim için çok güzel olmadı. Bu da biraz R N G arkadaşlar. Her zaman kazanmaz bu Z. Özellikle bir level için konuşuyorum. O da yeraltı dolduruyor. Bakalım ne olacak. Şimdi burada Samira'yı bulduk. Şimdi ikinci teklifi alacağız ya. Benim artık burada arkadaşlar biraz daha düşük can kaybetmem lazım diye. Yer altının üçe düştüm. Zaten ben bundan sonra dedim ki ne olursa olsun alacağım abi. Çünkü otuz dört canımız kaldı. üç altıdayız bir de daha. Yani çok daha erken aşamadayız bayağı gördüğünüz gibi. yedi level'dayız. Öyle bir artımız var. Ekonomimiz de eh işte. Yani çok iyi değil ama ağlatmaz da güldürmez de diyelim. <laughs> Öyle söyleyeyim. Yani şansıma bu rakibi yeniyoruz gibi gözüküyor. Vay'ı yıkamadı rakip. Samira'yı da tabii koymuş olmanın da avantajlarından biri var. Şimdi bu rakip dışında Zoe deneyen de vardı arkadaşlar. Belli ben burada Zoe carry yapamayacağım diye düşündüm. Teklif de mükemmel geldi abi. Hem blue buff hem hırsız eldiveni. İki tam eşya veriyor bana. Aldım arkadaşlar. Direkt hiç umurumda değil. Yer altında bozacağım burada. Gelen itemleri de görüyorsunuz. Altın verdi. Bir de zırh verdi galiba yanlış görmediysem. Şimdi LeBlanc da iki level'a gitti. Güzel. Şurada da bir tane soru işareti vardı. Oraya da gittim. Spatula verdi. Şimdi spatula oyunun tüm karakteristiğini değiştirebilir. Bakalım yani ne olacak. Şimdi ben genelde bu sıkıntıyı çok yaşıyorum arkadaşlar. Siz de yaşıyor musunuz bilmiyorum ama yer altını bozduğumda ne, hangi itemi neye vereceğimi çok kararsız kalıyorum. Burada da gördüğünüz gibi yer altını bozduk. Her şampiyonumuz bir level.
Yani Zoe'yi de bulduk Allah'tan. üç hacker'dayız. Yürek amblemini gittim Eni'ye verdim. Çünkü Eni'yi dışarı çıkaracağım. Ama şu diğer itemlerin hiçbirini kime vereceğim konusunda hiçbir fikrim yok. Sadece gün ateşini kesinlikle Eko'ya vereyim diye düşünüyordum. O yüzden gittim verdim. iki blue buff'ım var. Görüyorsunuz köşede hırsız eldivenim var. Dev katilim var. Devin geçi de tekrardan aktif ettiğimiz için kana susamış vardı. Ona en azından vereyim dedim. Hemen gittim L B'ye verdim onu arkadaşlar. Ya bende hep bu oluyor abi. Yer altından böyle bir anda döndüğümde çok kararsız kalıyorum. Bir de burada bizim kerimiz de belli değil şu an için daha. Soraka'ya gitmek istiyorum aslında ama Soraka Chosen olmazsa başka bir şey gelirse neye gideceğimi bilmiyorum. İdareyi de hala açamadım yavaş kaldığım için. Allah'tan üçe kırdık da çok yenilmedik. iki kişiye yenildik yani. kırk gold faizimiz var. Güzel. Şimdi burada Şampiyon Chosen geldi. Baktım üç paralık dört paralık var. Aslında Soraka'ya da gidebilirim. O yüzden rolleyeyim dedim. Şu krono kırılmayı almadım. Şimdi burada ayna görüntüsü mükemmel bir seçenek arkadaşlar. Hiç dedim ki Soraka'ya gitmeye hiç gerek yok. LeBlanc yüzde yetmiş beş cana sahip ama eşyalardan ve özelliklerden faydalanmayan bir kopyasını oluşturur diyor. Dedim ki yani bu kaçırılacak bir seçenek değil. O yüzden hiç burada yani Soraka'yı aramaya çok gerek yok diye düşündüm açıkçası. Ve L B'yi seçtim arkadaşlar. O soru işaretini de almama gerek yok. O Ioni'yi de alamamıştık itemimiz dolu diye. Daha deminki seçeneklerde gidememiştik ya. Şimdi burada kesinlikle Soraka'yı koy-, koyup idareden ne açtığını görmem lazım. Koyduk idareyi. Ama yine yetenek kullandığında iki yüz can iyileşir var ya, o geldi. <laughs> Harika değil mi? Yine Soraka carry oynayabiliriz. Direkt gittim o yüzden Blue Buff'ı ve Dev Katilini Soraka'ya verdim. Hırsız eldiveni Zoe'ye verdim. Zoe'yi hiç çünkü carrylemek istemiyorum ama en azından Hacker'ı üç iken hırsız eldiveni kalsın. E diğer Blue Buff'ı da L B'ye verdim. Çünkü idare şampiyonum sonuçta o da benim. Şimdi elimizde bir tane de spatula var. İdareye de gidebiliriz, yüreğe de gidebiliriz bilmiyorum. Ondan da bir yürek arması yapabiliriz. Dediğim gibi iki yürek şampiyonla dört yürek oynayabiliriz. Yürek şampiyonlar yetenek kullandıkça takıma yetenek gücü veriyorlar biliyorsunuz. dört yürekte yedi yetenek gücü kazanıyor tüm tahtam. altıya çıkarsak çok güçlü olur. on olur ama bence altı değil de dört yürekle oynamak daha iyi. Çünkü yani yedi ile on arasında o kadar büyük bir fark var mı emin değilim. Burada da elli gold faizini alayım dedim. O şampiyonları sattım gördüğünüz gibi. <clears throat> Şimdi burada kararsız kaldım. Sejuani'yi çünkü ben biliyorsunuz oynamayı çok <laughs> severim. Yani level'a gideyim dedim. Sonradan da vazgeçtim arkadaşlar. Level'a gitmedim. Ama kırk sekiz gold'da da kaldık. Öyle de bir sıkıntımız var. Ya yürek şampiyonlarından birini düşeceğiz. Ya da işte bakacağız bakalım. Şimdi buradaki galibiyetimize göre de düşünebiliriz. Zaten biz bir anda gördüğünüz gibi şu idarenin seçeneğini seçtiğimiz anda güçlendik. Özellikle bizim şu an burada Soraka'mız da çok güçlü bence. L B'miz de çok güçlü. Çünkü her yetenek kullandıklarında iki yüz can yeniliyorlar. Harika yani, daha ne olsun. Şakacımız da açık. Hem Zoe hem şeyden dolayı.
Ve Sejuani'yi direkt sattım burada. Geri sattım arkadaşlar. Hiç almadım. Karosel'de de dedim ki hem Aphelios beş altınlık yüreği de yapabiliyoruz spatula ile. Dedim ben burada yürek kompozisyonlarını arma ile yapayım. Bence daha güzel olacak. Daha güçlü şampiyonlara gidebileceğim bu şekilde de. Hiç de ekonomi tutmadım. Level'a bastım. Şimdi benim burada bir stun ihtiyacım vardı. O yüzden bağlayan tutulmayı aldım arkadaşlar ve yürek armasını yaptım. Zed'i de daha demin bulduk. Gördünüz karoselden dönüşte. Şimdi Hacker'ı dörde çıkarttım. Yürek armasından dolayı yapabildik bunu. Gördüğünüz gibi. Şimdi dört Hacker'da tabii Zoe ile L B'ye yarıyor. Aslında Soraka'ya yaramıyor ama olsun. Yani kötü değil. dört Hacker'da yüzde yetmiş mutlak sömürü alıyor Hacker şampiyonlar. üç Hacker'da yüzde kırk. Yani arada ciddi fark var bence. E, Zoe tabii bir level Zoe'miz ama L B'ye yarar. Gördüğünüz gibi hasarlarda L B zaten en fazla vuran şampiyonum. Şimdi bir anda comeback atabildik. Yine yer altından güzel bir dönüş oldu. Yani keyifli. Böyle oynamayı seviyorum ya. Bu işte benim oyun karakteristiğime çok uygun. Erken aşamalarda kaybedip kaybedip ve sonra kazanmaya çalışmak. Bir de bir arkadaş yorumlarda şey yazmıştı. Gerçekten yeraltı açmadığımda kaybedince pişman oluyorum diye. Gerçekten bana da öyle oluyor abi. Ki bari yeraltı açsaydım kaybediyorsam falan diyorum. Burada da o yüzden açtık tekrardan yeraltı. Ama en azından doğru zamanda geri döndük, öyle diyelim. Şimdi iki galibiyet almıştık. Kaybettik. Olsun. on sekiz canımız var. Mükemmel bir sahne. Urgot buldum. Şimdi Mordekaiser de buldum. Mordekaiser'i de kullanabiliriz. Bilmiyorum. Burada da bir kılıç, bir sopa verdi bize oyun. Bir tane de işte item patlatacağız. Oradan seçeceğiz üç seçenekten. Şimdi Aphelios'u düştüm arkadaşlar. O Mordekaiser'i de en iyi yerine koymuştum daha demin. Ben dedim ki burada Hacker'ı dört trollüğüne hiç girmeyeyim. Zeki koyayım. E tamam, Zoe'miz de güzel bir upgrade aldı. Şimdi hem Fiddle hem Urgot bulduk aşağıdan. İtemi de patlattım. Gördüğünüz gibi. Ben, ben burada kılıcı tercih ettim. Bakacağız bakalım onu ne gideceğimize. Daha demin koyduğumuz Zek yerine gittim. Fiddle'ı koydum. Şimdi aslında şöyle bir durum var. Burada Mordekaiser aç, tahtada ya şu an. Aslında Mordekaiser'i kullanmaya hiç gerek yok. Şu an fark ediyorum ben de. Bu arada hala kopyası olarak şeyi kullanıyoruz. Soraka'yı kullanıyoruz. Görüyorsunuz. Niye Mordekaiser'i kullanmama gerek yok? Zaten bende İyonik kıvılcımı var. Biliyorsunuz. Rakibin büyü direncini örseliyor zaten İyonik kıvılcımı. O yüzden Mordekaiser'in ultisinden ekstra bir fayda sağlamıyorum ben. O kadar fark fazla, öyle söyleyeyim. İlla ki hasar atıyor tamam ama sadece hasar atsın diye Mordekaiser oynamak troll yani. O yüzden dedim ki Mordekaiser yerine ben daha güçlü bir şampiyona gidebilirim. Burada şu an bu, bu lose'u da alınca onun da farkındayım. Tamam dedim. Rollemeye de devam ediyorum. Şimdi sonu bir upgrade aldı. Güzel. Kötü bir seçenek değil. Daha demin de Urgot bir item verdi bize. Daha, e, hazineden görmüşsünüzdür. Kritik verdi galiba. Sopayı, şey, kılıcı biz seçmiştik ya. Kritiği de Urgot hazinesinden getirdi. Koyduğumuz gibi item verdi sağ olsun. <laughs> Teşekkür ederiz.
Yani yürek armasını burada kesinlikle şeye vermek istiyordum zaten. Eko'ya vermek istiyordum. O yüzden direkt gittim Eko'ya verdim armayı tekrardan. Ebedi kılıcı da direkt Urgot'a yaptık arkadaşlar. Çünkü altı canımız var. Olabildiğince risk aldık zaten. Hiç gerek yok bundan sonra. Hatta burada aslında Soraka'yı bulasıya kadar rollemem lazımdı. Ama hem biraz benim yavaş oynayışım hem de işte zaten o ebedi kılıcı da yaptım rahatlığından dolayı yapmadım. Şimdi şakacısı açık Eko'nun. E, yürek armasıyla ultisini az buçuk da olsa yine daha erken açıyor. Mana başlangıcından dolayı. Kötü gitmiyor. Bence şu an biz çok güçlendik. Daha deminki rakipler inanılmaz güçlüydü. Biz daha ama Power Spike'ımızı yaşamadık. Öyle söyleyeyim. Burada Power Spike'ımızı yaşamak için en azından Soraka'nın iki level'a gitmesi lazım. Ama mükemmel bir rol yani. Şuna bak, hem Soraka iki level'a gitti hem Urgot gitti. Urgot'un gitmesi de çok değerli. Çünkü aslında benim oyun başından beri planladığım şey şu. Legendary bir şampiyonu kopyalamak. Şu an ben burada buraya kadar hep Soraka'yı kopyaladım. Gördünüz. Hatta burada da tam yer değiştireyim dedim. Sonra dedim ki Soraka da iki oldu. Ona, onu kullanayım. Çünkü aslında Soraka idare özelliklerinden faydalanıyor arkadaşlar. Kopyası da olsa faydalanıyor. Dikkat edin burada. Şimdi idareden can iyileşmesi aldığı için kopyası da can iyileşmesi alıyor. O yüzden bir kere daha Soraka'ya hak tanıyayım dedim. Bir de Urgot iki level sonuçta, yani iki level olduğunda yaparım diyordum. iki level oldu. Bir kere daha Soraka'ya hak tanıyayım dedim. Ama kesinlikle burada şeye döneceğim yani. Urgot, Urgot'a döneceğim geri. Karosel'de de gittim. Ben aslında şeye gitmek istiyordum. Burada Fiddle'a gitmek istiyordum. Hem Sükunet bizim için güzel bir item olacaktı. Hem de Fiddle ikiye gidebilirdi. Rakip aldı. Hırsız eldiveni gideyim dedim. Onu da rakip alacaktı. Gittim Zz'Rot'u aldım. Zz'Rot da kötü bir item değil. Yani Ebedi Kılıç belki LeBlanc alınabilirdi ama istemedim yani Ebedi Kılıç arkadaşlar. Böyle Rabadon'lu falan bir şey yapmak isterim açıkçası yapacaksam. Ya da mücevherli eldiven belki olabilir. Bilmiyorum, bakalım. Yani daha doğrusu şöyle, fronttaki şampiyonlar biraz daha ortalığı karıştırsın istiyorum. Ondan dolayı da L B item aramadım. Orada öyle söyleyeyim. Ve burada aslında ana planımıza geçtik biz arkadaşlar. Şimdi aşağıda bir L B daha var. Dedim ki iki yıldız iki tane Urgot'um olacak yani. <laughs> üç beş bir hazine verir herhalde. O yüzden bir şampiyon satmak istemiyorum bench'ten. Çünkü Zekimiz de daha hala birli yıldız tahtadaki. Sıkıntı olacaktı. Bu oyunda da bizi tanıyan bir arkadaş vardı. Ona da buradan selam olsun diyelim. Şimdi iki, iki tane iki yıldız Urgot zaten bir sürü hazine attı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani bayılıyorum ya şu Urgot'un hazine <laughs> olayına. Bizim hiç paramız yokken bir anda on üç altınımız oldu. Bir de zırh attı. Daha ne olsun yani. Daha ne yapsın bu Urgot? Birkaç yerden çok güçlüyüm. Gördüğünüz gibi. Şimdi idareden dolayı benim Soraka'm çok güçlü. E, L B'm zaten hem Hacker'ı üç. O yüzden güçlü. Burada da bir yeniden işleyicimiz vardı. T yer altında gelmişti. Görmüşsünüzdür. O muhafızın adağını yapmak yerine rolleyeyim dedim. L B item olsun diye rolleyeyim dedim arkadaşlar ama tank itemi geldi. Warmog geldi. Tamam, ortalığı karıştıracak şampiyonuma Fiddle'a gittim. Verdim onu ben. Problem yok. Kötü değil bizim için. Zaten ben aslında buradan sonra çok item arayacağımlık bir problemim yok. L B arıyorum aslında. L B üç yıldız yaparsak çok güçlü olacağız. Burada da dedim ki adaletin elini alayım. Urgot'a vereyim. Şimdi Diğer Morello da olabilirdi Le- LeBlanc'a ama yani troll gibi olabilirdi. Urgot sonuçta iki yıldızken Urgot'a item yapmak daha iyidir diye düşündüm açıkçası. Bakalım. Ya bayağı da rolledik arkadaşlar. Ama bir türlü gelmedi yani. Şanssızlık da var biraz üstümüzde. Soraka'mız iki yıldız. L B üçe çok yakın. Bir L B eksik. Çünkü soru işareti var köşede. Aşağıda, yukarıda. Görüyorsunuz sol tarafta, yani yukarıda dedim. Ama L B de bulamadık. L B üçe giderse çok rahatlayacağım. Yani Miss Fortune carry'ler bana gerçekten çok kolay zarar veremediler. Gördüğünüz üzere. Çünkü biz zaten idareden çok can yeniliyoruz. Yani zaten idare şampiyonlarım hayatta kaldı. Gördüğünüz gibi. Çünkü bu seçenek çok güçlü arkadaşlar. Bu Soraka'yı üç yaptığımız videoda da aynısını seçmiştik. İzlemediyseniz gidin izleyin o videoyu. O video da harika oldu gerçekten. Şimdi burada iki tane Soraka geldi. Güzel. Belki de Soraka üçe gideriz. Belli mi olur? Ama mükemmel bir yine rol. iki Soraka var. Bir LeBlanc var. LeBlanc'ı önce ben bir alayım, üç yıldız yapayım dedim. Çünkü altı candayız farkındaysanız. Herhangi bir hatamıza oyun biter. Ama o item şeyleri de hiçbir şampiyonda satmak istemiyorum. Şimdi Hacker Zoe'nin tank itemleri geldi. Bir tane de dev katili vardı ama olsun dedim. Ön frontta oynayayım. Şakacısı açık ya, o yüzden yapıyorum bunu arkadaşlar. Onu gittim fronta koydum. Gördüğünüz gibi iki tane hazine attı. İnşallah dedim altın atar. Altın attı. Hemen bir tanesini aldım Soraka'nın. Sonra köşede bir hazine daha var. İnşallah bu da altındır dedim. Gelmedi abi. Biraz şanssızlığımız bizim. İtem geldi. İnsanlar item ister Urgot'tan. Biz altın istedik ama olmadı. Ne olur ne olmaz diye hala bekliyorum. Çünkü rakibin üç yıldız Zoe'si de var. Gördüğünüz gibi bu rakibim Zoe carry yapıyor. Zaten böyle olacağı belliydi. O yüzden ben Zoe'ye gitmek istemedim en başından beri. Yapacak bir şey yok. O Zek'i sattık. Allah'tan burada iki tane Zek geldi. Şimdi Soraka'ya iki eksiyiz. Rakiplere bakıyoruz. Gözcü, Devingeç, bildiğiniz gibi beş Devingeç, yedi anima ve üç siperli böyle legendary bir kompozisyon. Bence hepsi güzel rakiplerin kompozisyonunun. Ama bence biz daha güçlüyüz. Çünkü daha fazla itemimiz var. Öncelikle yer altından gittiğimiz için. Zaten iki item yer altından aldık arkadaşlar. Bir de Urgotların iki tanesinden de çok hazine ve item yine alıyoruz. Yani bir sürü item aldık şimdiye kadar biliyorsunuz. Evet, rakibi yendik daha demin gördünüz. Şimdi Carousel'de de ben burada aslında hiç alınabilecek bir şey görmüyorum arkadaşlar. Gittim Civa'yı aldım. Şimdi niye mutlak sömürü gidip Hextech almadın abi diyenler için zaten yüzde kırk bunun mutlak sömürüsü. Yani daha fazlasına çok gerek var mı emin değildim. En azından dedim ki bu L B için söylüyorum bu arada. Civa'yı L B'ye vereceğim. Yani L B kitle kontrole uğramasın. Rahat rahat zaten can yenileyecek. Yani mutlak sömürü alsın diye orada Hextech almak bence daha trolldü. Bence de daha mantıklıydı. Zaten burada da görüyorsunuz gelen altınları. Yani mükemmel ya. İki, iki tane Urgot'a gitmek harika oldu gerçekten. Ve çok da güçlüyüz bence. Yani buraya bir yerden de başka bir şey koyulabilir mi bilmiyorum. Ben burada koymak yerine Soraka'ya gideceğim. Tahmin edersiniz ki. Çünkü üç yıldız Soraka olursa çok fark yaratır. Gelen itemleri de gördünüz. iki tane daha item attı. Şimdi bir Soraka daha bulduk abi. Bayağı da rolledik biz burada arkadaşlar. yirmi gold falan rolledik. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir türlü gelmedi gelmedi. Hala rolluyorum.
Gelmedi. Zoe'yi de satayım bari dedim. Onu da rolledim. Yine gelmedi. Şimdi ben burada şunu unutmuşum. Rakibin beş canının kaldığını unutmuşum arkadaşlar. Yer değişikliği yaptım. Yoksa o Fiddle'ı da satardım yani. Manyak mıyım? Gerçi Fiddle'ı satsam bir rol hakkım daha var. altı golden varmış. Yani keşke yapsaymışım. Şey, ya bir pişmanlık oldu. <laughs> Neyse Soraka'yı en azından daha önce de üç yaptık. Öyle diyelim. Bir ara bir yerde bir Soraka satmıştım ben. Görmüşsünüzdür, söylememiştim onu şimdi konuşurken. O Soraka'yı satmasak üç yıldız olurdu. Ama o zaman da üç yıldıza gidecek gibi değildi bu Soraka. Bir anda böyle oldu arkadaşlar. Yani olsun, ne yapalım. Güzel bir oyundu. Gayet böyle solid bir şekilde sonunda en azından kazandık. Ve altı altıda oyun bitti. Güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Paylaşmak istedim o yüzden. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hala kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. O zaman kendinize dikkat edin. Görüşürüz.